Evet, biz Ayder'i tercih etmiyoruz. Zilkale, Çat, Kalebala, Palovit Şelalesi. Artık burayı tercih ettik bugünlük. Bakalım önümüzde ne gibi güzellikler var. Arkadaşlar, bu rotaya ben de ilk defa gidiyorum. Oo Gülayşe.
Evet, bugün yayla moduna giriyoruz inşallah.
Evet. Evet Ayşegül Hanım, oldun Laz kızı gibi ya.
Evet. Evet ya, evet.
He?
Evet, Laz gibi oldum. Bugün böyle.
Şimdi bugün böyle.
Evet.
Nereye gidiyoruz? Serin gölgeliklerden doğru gidiyoruz ama.
Çinçine Köprüsü'ne gidiyoruz.
Çinçiva Köprüsü yeni adı.
Ha, yeni Şenyuva.
Yeni adı da Şenyuva Köprüsü. Eski adı Çinçiva Köprüsü, yeni adı da Şenyuva Köprüsü'ne bir çıkalım.
O Ayşegül Hanım.
Evet.
Çinçiva Köprüsü'ne çıktınız. Nasıl manzara?
Harika ya, böyle bakasım var. Saatlerce seyredesim var şöyle.
Yani manzara gerçekten güzel değil mi?
Gerçekten güzel, evet. Bu rotayı seçtiğin için teşekkür ederim.
Harika ya. Ama şeyliğin de çok da güzel olmuş profiliniz yani.
Evet ya, böyle olsun dedik. Konsepti değiştirdik, şapkayı kaldırdık.
Evet. Aşağısı da güzel su.
Çok hoş, çok hoş.
Su da muhteşem değil mi?
Evet.
Evet. Çinçiva Köprüsü'ymüş.
İnsan
Ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Elimde çiçek.
Uçacağız Hazreti Çelebi. Önce tespit edilen Zilkale'ye de geldik değil mi? Karşıda Zilkale. Şuradan manzara da güzelmiş.
otururken yapacağım. Siz çay içerken.
Ana yoldan yaklaşık 54 metre uzaklıktaymış. Zilkale'den muhteşem manzaralar.
Su sesi, ormanlar, canımız, ciğerimiz, muhteşem manzara. Biraz ıslanacağız herhalde. Palovit Şelalesi'ne gidiyoruz.
Vallahi istediğiniz kadar ıslanın.
Sonra yaylası var.
Kurulanırsınız. Yaylaya da gideceğiz.
Evet Ayşegül Hanım, Doğu Karadeniz turu devam ediyor.
Evet.
Neredesiniz?
Palovit Şelalesi mi? Doğru mu dedim?
Biraz önce de kaledeydiniz.
Evet, kaledeydim. Kekik topladım. Siz çıktınız.
Ha, iyi.
Şimdi bir de buranın yaylasına gideceğiz.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Teşekkürler.